Merhaba arkadaşım, dairede alana hoş geldin. on beşinci dersiyiz. Bundan sonra bir tanecik kalıyor. Evet, alıştırmalarla geometriyi anlattığıma göre ödevinizi vereyim. Tam beş tane alıştırma var. Sonra ne olacak? Sonra son konu katı cisimler. O zaman balığımı ekmek arası balık yapacak şekilde araya koyuyor. Kenara kaldırıyorum. Dairede alandan başlayalım. Dünyanın en klasik sorusu. Hocam çemberle daire arasındaki fark nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, çember içi boş bir halkadır. Yüzük gibi. İçi boş bunun. Sadece şu çerçevesi var. Daire ise içi doludur. Bu yüzeyi de var. Bozuk para gibi. Aradaki farkı anladın mı? Bunda yüzeyi var. İçi dolu. Bunun içi boş. Bu sadece halkadan oluşuyor. Bu hem halkası hem içi. İşte bu çember, bu dairedir. Tamam. Öğrendiğimize göre artık dairenin hem çevresi var hem yüzey alanı vardır. Sizin daire kaç metrekare mesela? Değil mi? Oturduğunuz daire bir metrekaredir. doksan metrekare, yüz metrekare. Anadolu'da böyle yüz elli metrekarede oturanlar var ama biz İstanbul'da tıkış tıkış oturuyoruz yani altmış yetmiş metrekarelerde. Neyse, bir dert <laughs> yandığıma göre İstanbul'dan başlıyorum. Şimdi dairenin çevresi de çemberin çevresiyle aynıdır. iki pi çarpı r. iki pi r, başınızın etrafında iki pi r dolaşıyor demiştim ya. O iki pi r işte bu. Alanındaysa pi çarpı r karedir. Yani yarıçapın karesini pi ile çarpacaksın. Dairenin alanında pi çarpı r kare. Şimdi iki pi r kafanın çevresini dolaşır. Buradan çevre aklına gelecek. Pi çarpı r karede de şunu unutma. Bir yüzeyin alanı metrekare ile ölçülür. Mesela dersin ki bizim ev yüz yirmi metrekare. Kare dersin sonunda. Alanda her zaman şu kare vardır. R kare işin içine girdiği zaman alan hesaplarsın. Bizim dairenin alanı doksan metrekare. Metrekare dersin değil mi? Metrekare. Şu kare alan ifadesidir. İki boyuttur. Yüzeydir yani. Buradan birbirinden ayırt edebilirsiniz. O merkez dairenin çevresi on altı pi olduğuna göre alanı nedir? Şimdi çevre on altı pi ise iki pi çarpı r eşittir çevre on altı pi'ymiş. Zaten pi'ler sadeleşti. iki r on altı ise böl ikiye bir tane r sekizdir. Yani yarıçapı sekiz. Peki yarıçap sekiz ise benden ne istiyor? Alanını. Alan eşittir pi çarpı r kare. Pi çarpı r yarıçap sekizdir. sekizin karesi. sekizin karesi altmış dörttür. altmış dört pi sana alanı verir. Anda bunun bütün alanını bulduk. Çevresi yardımıyla önce R'yi bulduk tabii ki. İç içe iki halka vermiş. Yukarıda iç içe verilmiş iki daireden büyük olanının yarıçapı dokuz, küçük olanının yarıçapı altı santimdir. Buna göre boyalı bölgenin alanı ne kadardır? Boyalı bölgede ne yapacağım? Büyük dairenin alanını bulup bu beyaz küçük dairenin alanını tak çıkarırsam şu bölgenin, aradaki bölgenin alanı bulurum. Şimdi büyüğün alanı pi çarpı r kare. Yani pi çarpı büyüğünün yarıçapı buradan buraya dokuz santim. dokuzun karesi eşittir dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir pi bütün alan. Buradan çıkarıyorum beyazın alanını.
Beyazın yarıçapı kaç? altı. Tamam. O, onu da diyorum ki pi çarpı r kareden pi çarpı altının karesi. O da ne yapar? otuz altı. otuz altı pi. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar çıkarın. seksen birden otuz altıyı çıkarın. on birden altı çıkın beş kalır. yediden üç çıktı dört. kırk beş pi sizin bu aradaki bölgenizin alanı yapar. yetmiş seksen doğru. Burası kırk beş pi'dir arkadaşlar. Tamam. Ha, pi'yi üç alın der mesela. üç alırsın. üç ile çarparsın. kırk beşi üç ile kim çarpabilir? Ben. Zaten yüz yirmi, on beş tane yüz otuz beş yapar. yüz otuz beş santimetre kare. Genelde sınavlarda yani pi'yi üç alın falan demez. Tamam, ortaokulda genelde öyle derdi ama ben örnek olsun diye bazı arkadaşlar sayı istiyor çünkü. Onlara sayı vermek için bunu söylüyorum ama kırk beş pi doğru cevaptır. Yukarıdaki O iki merkezi dairenin yarıçapı O bir merkezi dairenin yarıçapının dört katıdır. Önemli bilgi. Hemen birleştir yarıçapları. Düz bir çizgi olur. Bu R, bu R ise tamamı dört R. iki R burada olduğuna göre buraya da iki R kaldı. Hatta şuraya da çizeyim. Burası da dört R. Gördünüz mü? Küçüğünün yarıçapının dört katı büyüğü. Boyalı bölgenin alanı altmış pi santimetre kare olduğuna göre O bir merkez daire yani R kaçtır diyor. Şimdi boyalı bölgenin alanı bulmak için bütün alanı bulurum. Mavi alandır bütün alan. Hepsinden şu beyazı çıkarırım. Bütün alanı bulurken pi çarpı r karedir. Bunun yarıçapı dört R'dir. dört R'nin karesi. Dikkat edin. dört R kare yapmayın. Bu tamamının alanıdır. dördün karesi on altıdır. R kare yapar. Pi çarpı on altı R kare bütün alan. Yani yazarsak on altı pi çarpı R kare diye düzenleyebiliriz. Bu bütün bölgenin alanı. Mavi bölge için şu beyazı çıkarmalıyım. Beyazın alanı pi çarpı r karedir. Pi çarpı r, r'dir zaten. R kare. Bunu çıkarmalıyım. on altı pi r kareden bir tane pi r kare çıkarırsan on beş tane pi r kare kalır değil mi? Güzel. on beş pi r kare mavi bölgenin alanı. E onu da vermiş altmış pi olarak. Vay. Tak tak pi'ler sadeleşti. on beş r kare altmıştır. Böl on beşe bir tane r kare dörttür. altmış on beşe böldüm dört. R kare dört ise hangi pozitif sayının karesi dörttür? ikinin. R iki. Eksi ikinin karesi de dörttür hocam. Yavrucuğum burada uzunluk hesaplıyoruz. Uzunluk eksi olmaz. R ikidir. O bir merkez yani küçüğünün yarıçapı R'yi soruyordu. O da iki. Bulduk. Güzel. Hadi uç bakalım. Seni özgürlüğe yolluyorum. Daire diliminin alanı ne olacak? Yine bütün alanı ortadaki açıyla orantısal paylaştıracağım. Yani ne kadar açım varsa o kadar alanım vardır. Açı büyüdükçe alanın da büyür. Düz mantık. Şimdi pi çarpı r kareden alanı bulacağız. Onu aradaki açı x ya. X bölü üç yüz altmış ile oranlayıp burada bulduğumuz bütün alanla çarpacağız. Bu bize orantıyı verecek. Mesela örnek vereyim. Buranın yarıçapı ne olsun? Ee, on, on olsa yüz. Biraz da böyle şeyle bölünebilen bir şey istiyorum. Tamam, on olsun. Açı da altmış olsun. on yarıçap altmış da aradaki açı. Şu taralı bölgenin alanını bul dedi bana. Derim ki pi çarpı r kareden ben bütün alanı bulurum. Pi çarpı r ondur. onun karesi yani yüz pi.
yüz pi benim bütün alanım arkadaşlar. Arada istediği şey altmış. Tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derecede alan yüz pi'dir. Peki altmış derecede alan ne kadar olur? Hemen açım altmış. altmış bölü üç yüz altmış oranlarım. üç yüz altmışta altmışın payı ne kadar bunu anlarım. Bunu bütün alanla çarpacağım. yüz pi ile çarparım. Çünkü burası bir basit kesirdir. yüz pi ile çarpınca onu küçültür. Sıfırları sadeleştiririm. altıya böl bir bölü altı. bir bölü altı çarpı yüz pi. Yani yüz pi bölü altı yapar. yüz pi ile bir çarptım. yüz pi altı ile bunun paydasındaki biri çarptım altı. Sadeleştir. elli pi bölü üç yapar. ikiye böldüm. Taralı bölgenin alanı elli pi bölü üç. Her zaman tam sayı çıkacak diye bir şey yok yani. Böyle küsuratlı kesirli de çıkabilir. Şu elli ile elliye benzeteyim. Anladık mı? Bütün alanı açı bölü üç yüz altmış ile çarparak bulacaksın. Mesela daire diliminin alanı ne? Aa, bu kadar olur. Biraz önceki sorunun çok benzeri. He, bu sefer açıyı yüz, burayı altı vermiş. Tamam. Diyorum ki pi çarpı r kare, bütün alanı bir bulayım. Pi çarpı r altıdır. altının karesi otuz altı. otuz altı pi bütün alan. Neyle çarpacağım? yüz bölü üç yüz altmış ile. Bana üç yüz altmışta yüz parça al diyor. Bu üç yüz altmış parçanın üç yüz altmışın hepsidir. Diyorum ki açım yüz bölü üç yüz altmış. yüz bölü üç yüz altmış ile bunu çarpmalıyım. Yani otuz altı pi'yi. Bak otuz altıya böl bir, otuz altıya böl on yapar. yüz bölü on ne yapar? on. Pi ile çarptım on pi. Sonuç on pi'dir arkadaşlar. Bu kadar. En baştan şöyle de yapabilirdin. Açı yüz bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare altının karesi. Böyle yapsan da zaten aynı sonucu veriyor. Ben önce bunu buldum, sonra bununla çarptım. Sen baştan itibaren böyle yazabilirsin formül gereği. Kafan karışmasın. Aynı yere gidiyoruz. O merkezli dairede boy-, boyalı alan otuz altı santimetre kare der ve bir yudum kahve alırım. Bir saniye. Kahvemi de yeni yaptım arkadaşlar. Ara ara yudumlayayım. Boyalı alan otuz altı santimetre kare. Olduğuna göre A O B bu açı nedir? Şimdi ben bunun bütün alanını bulayım. Pi çarpı R kare. Tamam. Formülde yazıyorum ki gözünüz alışsın. R dört, dördün karesi. Yani on altı pi benim bütün alanım. Ben bu on altı pi'yi, on altı pi'yi bir açıyla çarpmışım. İşte üç yüz altmış. Buradaki açı kaç? Boyalı bölgedeki açı şurasıdır arkadaşlar. Şu açıdır. Bu içerideki açı beyaz bölgeye aittir. Boyalı bölgenin açısı burası. Burayı bilmiyorum. X derece olsun. X bölü üç yüz altmış ile çarpmışım on altı pi'yi bütün alanı. Bana sonuç olarak otuz altı santimi vermiş. Tamam. Bu arada pi'yi de üç alın diyor. Tamam, pi yerine üç yazacağım biraz sonra. Hatta direkt yazayım. üç alın demiş. Tamam, çarpı üç. Şimdi üçe böl bir, üçe böl yüz yirmi. Güzel.
on altı dörde bölünür dört, yüz yirmi dörde bölünür otuz. Şu oldu mu? X bölü otuz burada çarpı dört eşittir otuz altı. Bu otuzu karşıya çarpı olarak at. Buradan bölü olarak sil. Buraya çarpı olarak at. X çarpı dört, otuz altı çarpı otuz. Böl dörde bir, böl dörde bir, böl dörde dokuz. Konuşamadım. X ile biri çarptım X. dokuzda da bunu çarp iki yüz yetmiş. dokuz otuz çarptım iki yüz yetmiş. Bu açı iki yüz yetmiş derece olmak zorunda. E tamamı üç yüz altmış olduğuna göre üç yüz altmıştan iki yüz yetmiş çıkar doksan. Bu açı da doksan derecedir. Aradığımız açı doksan. Burası dik açıymış. Bitti. A O B ne kadardır diyor. doksan derece. A O B değil mi? Yanlış yer bulmadım. Tamam. Bize burayı tarayıp buranın alanı verip boşlukla alakalı şey sormuş. Hatta boş bölgenin alanını bulayım mı? Şimdi bak şöyle bir orantı var. Burası kaç derece? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş derecelik bölgedeki alan otuz altı santimetre kareymiş. Burası ne kaçlık bir açıya bakıyor? doksan derecelik bir açıda ne kadar olur acaba? Bak düz mantık düşün. Açı üçte bir oranda azalmış. Açıyı üçe bölmüşsün doksan olmuş. otuz altıyı da üçe böl on iki. Buranın alanı da on iki santimetre karedir. Çünkü bunun üç katı var. Bunun da burada üç katı var. Aynı çarpı üç çarpı üç olmalı. Düz mantık, düz orantı, tamam mı? Yani ne kadar açı o kadar alan yani. Doğru orantı var. Peki hemen şöyle soruyu gösterip bir yudum da kahvemi içiyorum. Evet, video sponsorlu değil arkadaşlar, bildiğiniz normal kahve. Bazıları orada belki kahvenin markasını gördüler. Bilmiyorum, çok da önemli değil. A B C D dikdörtgeni için A B C D dikdörtgeni içine yarım daire çizilmiştir. Evet, yarım bir daire var. Demek ki bunun bir merkezi var. Yarım daire diyorsa bu çaptır. Burada da bir merkez vardır. Tamamı yirmi ise bu yarıçap on ondur. Bunları bir kere bileyim. Buna göre boyalı bölgenin alanı nedir? He, boyalı bölgenin alanı arkadaşlar genelde büyük şekilden küçük şekil çıkarılarak aradaki bölgenin alanı bulunur. Ben bu saçma yerin alanını bulamam normalde. Derim ki A B C D dikdörtgeninin alanını bulayım. Ondan da bu yarım dairenin alanını çıkarayım, beyaz bölgeyi. Bana mavi bölgeler kalır. Mantıklı. Şimdi bunun yarıçapı on on sa buraya da bir yarıçap çizerim. Bu da on olur. Doğru mu? Ve çizdiğim yarıçap buradaki A B teğetine dik olur. E bu dik. Bunlar da dikdörtgen. Bunlar demek ki paralel, aynı çizgiyle dik açılar oluşturduklarına göre. Yani buradaki on buraya da geçer. Dikdörtgenin kısa kenarı on, uzun kenarı yirmidir. Çarparsan iki yüz santimetre kare dikdörtgenin alanıdır. Güzel. Dairenin alanını bulalım. Hocam bu bir yarım daire. Dairenin alanı pi çarpı r kare ile bulunur. Pi zaten pi. R kare r ondur. Onun karesi de yüzdür hocam. yüz pi bu dairenin tamamının alanı. Yani böyle devam ediyor olsaydı. Bu yarım daire olduğuna göre tam yarısıdır. yüz pi'nin yarısı ne yapar? ikiye bölerim. elli pi.
Dairenin alanı elli pi'dir. Bana pi'yi üç al demiş. Peki normalde almayız ama hadi biraz sayısal olsun. Normalde şöyle olur. Bunun alanı şudur. Bütün alan iki yüz. iki yüz santim eksi istenmeyen bölge beyaz bölge elli pi. elli pi. Arkadaşlar taralı alan budur. Bütünü iki yüzdü. iki yüzden buradaki elli pi'yi çıkardım. Mavi bölgelerin alanı iki yüz eksi elli pi'dir. Ama soruda pi'yi üç alın derse buraya üç yaz. üç kere elli yüz elli. iki yüzden yüz elli çıkar. elli santimetre kareye de çevirebilirsiniz. Tekrarlıyorum, ÖSYM genelde pi'li sorar yani. Öyle pi'yi üç alın falan demez. Bunu özellikle hani kolay isteyen arkadaşlar için, pi'yi anlamayanlar için koyduk ama genelde şöyle söyleyeyim. Bunu vermez, bunu ister. Bu önemli. Tamam. Bunu da bu tarafa fırlatalım. Verilen şekilde A C on altı santim olduğuna göre boyalı bölgenin alanı. Oo, çok bombastik. Şöyle bir kalp bırakıyorum. Çok bombastik. Hatta bu küt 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 diye atıyor. A C on altı. Arkadaşlar ben buradan B noktasına çizdiğimde bu kirişin kirişe tam orta noktasından girmiş olurum ve dik olarak girmiş olurum. Çünkü orta noktasından çizdiğimiz merkezden geçen çizgi bunu iki, iki eşit parçaya böler. Sebebi buradan buraya yarıçaplar çizebilirsin. O'dan C'ye de A'ya de. Yarıçaplar eşit olduğuna göre ikizkenarlık üçgen var. İkizkenar üçgende indirdiğin kenarortay aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda açıortaydır. Onları hatırladık. Şimdi on altı ise sekiz sekiz bölüşülür. Bir de şunu söyleyeyim. Tam ortadan iki tane çemberi iç içe geçirdiğinizde bu kiriş mecburen simetrik olmak zorundadır arkadaşlar. Ortalı olur, tamam mı? Tamam hocam. Şimdi bak. Şuna R diyeyim. Küçük çemberin yarıçapı küçük R olsun. Büyük çemberin yarıçapı da bunu bununla, <laughs> bak bunu bununla kapatmaya çalışıyorum. Bu bunun kapağı mı? Allah'ını seversen. Bu bunun kapağı. Ha. Şimdi küçük çemberin yarıçapı R olsun. Büyük çemberin yarıçapı da C'ye çizelim. O da karıştırmamanız için büyük R olsun. Şimdi, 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 şimdi. Aa pardon, bu R değildir ya. Küçüğünün, aa yok, küçüğünün yarıçapı işte buraya kadar R, buraya kadar R, buraya kadar R. Küçüğünün yarıçapı. Burada bir Pisagor var. R kare artı sekizin karesi eşittir büyük R'nin karesine. Bana da bir bilgi vermiş. A C on altı. Onu da sekiz sekiz diye ayırdım. Boyalı bölgenin alanı istiyor. Şimdi ben boyalı bölgenin alanını nasıl bulurum? Bütün dairenin, büyük dairenin alanını bulurum. İstenmeyen beyaz bölgenin alanını çıkar atarım. Geriye aradaki bölgenin alanı kalır. Şimdi en büyük dairenin alanı pi çarpı r karedir. Çünkü yarıçap büyük R. Tamam. Bundan çıkarmalıyım neyi? Beyaz bölgenin alanı. Beyaz bölgenin alanı da pi çarpı onun yarıçapıdır. Onun yarıçapı küçük r'dir. Pi çarpı r kare. Pi'ler ortak. Büyük r kare eksi küçük r kare çarpı pi bana aradaki bölgenin alanını verir. Peki. Şuradaki Pisagor bana bu bilgiyi verecek mecburen. R kare artı sekizin karesi eşittir büyük R'nin karesi.
Bu küçük R kareyi karşıya at. sekizin karesi altmış dörttür. Büyük R kare eksi küçük R kare yaptı mı? Bak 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 burada ne var? Büyük R kare eksi küçük R kare. Büyük R kare eksi küçük R kare. Bana lazım olan şey bu altmış dörde eşitmiş. O zaman bunun yerine altmış dört yazıyorum. altmış dört ile pi'yi çarparsan altmış dört pi bizim aradığımız bölgenin alanıdır. Aha da bu aradaki zımbırtının alanı. Çok güzel bir soruydu bence. Fantastikti yani. Şimdi üçgende ne diyorduk? Ne diyorduk? Alan konusunda ne kadar tabanın varsa o kadar alanın var. İki tane üçgeni kıyaslarken eğer bunların yükseklikleri eşitse tabanları oranında alan paylaşırlardı. Yani şöyle düşün. Üçgen vardı. Şurada yükseklikleri eşit. Burası iki, burası diyelim altı. İkilik tabana mesela iki S alan düşüyorsa altılık tabana altı S alan düşerdi. Düz mantık. Basit. Oran orantı. Burada da diyoruz ki ne kadar merkez açın varsa o kadar alanın var. Senin altmış, senin doksan, senin altmış doksan daha yüz elli, tamamı üç yüz altmış yapacak. yüz elli ile üç yüz altmıştan yüz elli çıkar iki yüz on. Senin açında iki yüz on. O zaman diyorum ki altmışlık açıya altmış S vereyim. Kolay olsun. doksanlık açıya doksan S vereyim. iki yüz onluk açıya da iki yüz on S veririm. Çok basit. Şimdi S iki. S iki neredesin burada? doksan eksi doksan S. Hadi S yazayım. S bir altmış S bölü S üç. S üç burası iki yüz on S. Zaten doksandan altmış çıkarsan otuz S yapar. Aşağıda iki yüz on S var. Zaten S'ler sadeleşiyor. Bir anlamı yok o yüzden. otuza böl bir, otuza böl yedi, yedi kere üç yirmi bir yapar değil mi? Evet tamam. bir bölü yedi çıkar. Aha bu zımbırtının oranı. Güzel miydi? Mantığını anlatmak için iyi bir örnek olabilir. İşte bu da bu tür soruların en klasik ana sorularından biri. Kare diyor. Bütün kenar uzunlukları eşit. Bir çember yardımıyla oluşturulmuştur. Tamam. Çemberi sıkıştırmış. Çemberi olabildiği kadar küçültmüş. Kareyi araya sıkıştırmış. Karenin köşegen uzunluğu on altı santim olduğuna göre boyalı bölgenin alanı. Şimdi aynı şey. Bütün alanı bulacağım. İstenmeyen beyaz bölgenin alanını çıkarırsam şu parçaların alanı kalır. Ve bir bilgi verilmiş. Köşegen uzunluğu on altı. Yani bu köşeden bu köşeye karenin köşegen uzunluğu on altı ise bir kenar uzunluğunu kim bana söyleyebilir? Bir dakika. Bu arada bu karenin köşegeni bu daireyi iki eşit parçaya böler ve mecburen merkez noktadır. Merkez buradadır. Bu bir çaptır. Çünkü karede oluşabilecek en uzun çizgi köşegendir. Dairede de oluşabilecek en uzun çizgi çaptır. O zaman bu köşegen çap oluyor. Yani yarı çaplar sekiz sekizdir. on altıyı silip sekiz sekiz diye kullanabilirim. He, bu zurnanın zırt dediği yerdi. Sonra şimdi burası diyelim kare. Diyelim kare değil, kare zaten. O zaman buralar kırk beş kırk beş olmak zorunda. Çünkü kenar uzunlukları eşit olduğuna göre açılar eşit. kırk beşin karşısında ne varsa karenin karşısında kök iki katı olurdu. Kök iki katı on altı. Yani şunu hızlı bir şekilde şuraya çizeyim.
Burası on altı ise burası sekiz kök iki, sekiz kök iki yapar ki sekiz kök ikinin kök iki katı on altıdır. Hani şu meseleden sekiz kök iki ile kök iki çarptım. Bunlar iki yapar. sekiz ile çarparsan on altı yapar. Buraları uzatmıyorum biraz hızlı bulmak için. Kenar uzunluğu sekiz kök iki. Ya da şöyle dersin. Bura A, A, A kök iki. A kök iki eşittir on altı ise A'yı bulmak için A eşittir on altı bölü kök ikidir. Paydayı kök iki ile genişlet. on altı kök iki bölü iki yapar. O da sekiz kök iki yapar. Sözel anlattım şimdi. Şimdi bütün alanı bulalım. Dairenin alanı pi çarpı r kare hocam. Pi çarpı r sekizdir. sekizin karesinden altmış dört yapar. altmış dört pi bütün alan. Bundan karenin alanını çıkarıyorum. sekiz kök iki ile sekiz kök ikiyi çarparsam karenin alanını bulurum. Dik iki kenar çarpıldığı için. sekiz kök iki çarpı sekiz kök iki. Şimdi sekiz sekiz altmış dört yapar. Çarpı kök iki kök iki iki yapar. altmış dört iki ile çarp yüz yirmi sekiz. Şimdi karenin alanı da yüz yirmi sekiz. Benden istediği bölgenin alanı altmış dört pi eksi yüz yirmi sekiz santimetre kare olmalı. Aha bu. Bu çıkarma birbirinden çıkmaz ha. Böyle bırakırsınız. Tamam mı? Şimdi olayı anladık mı? Bütün alanı buldum. Bak mavi bölgenin alanı buydu. İstenmeyen yeşil bölgenin alanı yüz yirmi sekizdi. Çıkardın. Şurası artık kalan şu bölgenin alanıdır. Tamam. Yani şu. Bu buralara eşit. Tamam. Bunu da anladığımıza göre artık bunu da uçurabiliriz. Yöntem neymiş? Hepsinden istenmeyeni çıkar at. Çok güzel. Yukarıdaki kareli zemin üzerindeki şekil üç yarım çember ile oluşturulmuştur. Aa, üç yarım çember var. Güzel. Buna göre boyalı bölgenin alanı. Arkadaşlar burada bir bölgeyi bir yere taşımaya çalışacağız. Yani bir bütün, bir anlamlı şekil oluşturmaya çalışacağız. Yoksa buradan hesaplayamayız. Şöyle bir şekle baktığım zaman bak şuraya kadar şurada bir şey var. Bir yarım daire var. Beyaz, gördün mü şurada? Burada da aha buldum bak. Şurayı şöyle çiz. Burada bir yarım daire var. Yarı çapı bir, iki, bir, iki. Çapı dört olan bak bir, iki, bir, iki buraya da iki gidiyor, gördün mü? Anladım ki şurada beyaz bir yarım daire var. Aynı şey burada da var. Mavi da, yarım daire. Yarı çapı bir, iki, bir, iki. Bak buraya da bir, iki geliyor, gördün mü? Yarı çapı iki olan bir yarım mavi daire var. Peki bu alanla bu alan birbirine eşit midir? Evet eşittir. Çünkü yarı çapları eşit olduğuna göre bunun da iki birim, bunun da iki birim. Bunların alanı eşit. İkisi de yarım. O zaman ben bu mavi bölgeyi buraya taşırım. Aa öyle mi? Evet, bu bunun aynısı olduğuna göre burayı siler, burayı karalarım. İstenilen yer artık burasıdır. Taşındı. Bunu oraya taşıdım. Aslında benden istenen, istenen yer artık buranın alanı. Bütün alan isteniyor demektir. Burası artık yok. Tanınının, sen taşındın. Şimdi şu yarım dairenin alanını kim bulamaz ki? Yarıçapını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çap olduğuna göre merkez burada dört yarıçaptır. Pi çarpı r kareden e, tabii ki bu önce tamamını bulayım. Pi çarpı yarıçap dört olduğuna göre dördün karesi on altı. on altı pi tamamının alanı. Bu yarım daire olduğuna göre ikiye böleceğiz. on altı pi bölü ikiden sekiz pi. İşte cevap sekiz pi'dir arkadaşlar. Bu. Tamam.
Neden? Aslında burada da aynı şeyi yapıyoruz ha. Bütün alan on altı pi ya. Biz bunu hani alfa bölü üç yüz altmış ile çarpacaktık. Buradaki açı kaç? Merkez açı yüz seksen derece. Daireye ait açı yüz seksen. Aslında yüz seksen bölü üç yüz altmış ile çarpıyoruz. yüz seksen bölü üç yüz altmış da bir bölü ikidir. E bir bölü iki yarısını almaktır. bir bölü iki ile on altı pi çarpınca sekiz pi yapar yarısı. Tamam. Bazısı diyebilir hocam o merkez açı nereye gitti? Hani yarısını ezbere biliyoruz zaten. Yarım daire olduğunda bir bölü iki ile çarpmaya hani uzun uzun gerek yok diye düşündüm. Kalemi kapatıyor. Kahvemi çağırıyorum. Gel kahvecim. Az biraz da soğumuş ama olsun. O merkezi çemberde verilenlere göre boyalı bölgenin alanı ne kadardır? Şimdi bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ee, nasıl yapacağız? Merkez açıyı bulacağız. Şunu nasıl bulabilirim? Bak bu çevre açı altmış ise gördüğü yay ne kadardır? yüz yirmi derece. yüz yirmi derece olduğuna göre hmm, diyorum ki nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Hocam merkez açı gördüğü yayın aynısıdır. Bu yüz yirmi ise burada yüz yirmi. Bak bu altmışı kullanıp burayı yüz yirmi yaptım. Bu yüz yirmiden burayı da yüz yirmi yaptım. O halde işlem basit. Pi çarpı r kareden bütün alanı bulurum. Pi çarpı r dokuzdur. Karesi ne yapar? seksen bir. Yani benim bütün alanım seksen bir pi. Hepsi. Bu daireyi mi istiyorsun? O zaman açıyı kullanmalıyım. Açı bölü üç yüz altmış. Açı kaç? yüz yirmi. yüz yirmi bölü üç yüz altmış ile çarparım seksen bir pi'yi. Şimdi yüz yirmiye böl bir, yüz yirmiye böl üç. Yani bir bölü üç yaptı. Şu kalemi değiştireyim. Hatta kapağı nerede? Hemen, hemen ağızları kuruyor bunların ya. yüz yirmiye böl bir, yüz yirmiye böl üç çarpı seksen bir pi. Şimdi seksen biri üçe böl yirmi yedi yapar. yirmi yedi pi. Arkadaşlar buranın alanı yirmi yedi pi'dir. Şimdi size bir yöntem daha göstereyim. Şimdi ben bütün alanı seksen bir pi bulmuştum değil mi başta? Derim ki ya bu açı buradan buraya üç yüz altmış derecedir tamamı. üç yüz altmış derecede, derecede seksen bir pi'lik bir alana tekabül ediyorsa yüz yirmi derecede kaç pi'lik bir alana tekabül eder? Doğru orantıyla da yapabilirim. İçler dışlar çarpımı yap. X çarpı üç yüz altmış, üç yüz altmış çarpı x eşittir yüz yirmi çarpı seksen bir pi. yüz yirmiye böl bir, yüz yirmiye böl üç, üç x eşittir seksen bir. Her iki tarafı üçe böl, üç x seksen bir ise x ne yapar? yirmi yedi pi. Bak alan böyle de bulunur. Aslında biz her zaman şurada bunun kısaltılmışını yapıyoruz. Yani burada bir doğru orantı var altı üstü. Bütün açı üç yüz altmış dereceye seksen bir düşüyorsa yüz yirmi derecelik açıya ne kadarlık alan düşer? Doğru orantı, tamam mı? Bu mantığı da göstermek istediğim. O merkezli A B çaplı dairede boyalı bölgenin alanları toplamı nedir? Şimdi biz bu saçma bölgelerin alanlarını bulamayız. Salla oraları. Biz düzgün şekillerin alanlarını birbirinden çıkarıp kalan bölgeyi buraya eşitlemeliyiz. Şimdi Bakıyorum. Aa altmış var. O burası otuz hocam. otuz, altmış, doksan üçgeni. Çok güzel. otuzun karşısı sekiz ise doksanın karşısı iki katıdır on altı. Ama on altıyı sekiz sekiz yarıçap şeklinde paylaştırayım. otuzun karşısı sekiz ise altmışın karşısı kök üç katıdır. sekiz kök üç. Burayı da yazdım. Peki şimdi ben ne yapayım? Şu yarım dairenin alanını bulayım. Sonra bu beyaz üçgenin alanını ondan çıkarırsam geriye bu salak saçma yerlerin alanı kalır. Bu kadar basit. Şimdi bazıları salak kelimesini benden beklemiyordu değil mi? Çok özür dilerim ya, pardon. Bazen ağzımdan kaçıyor ama yapacak bir şey yok yani. Neyim? Saçma bir alan değil mi? Evet. Şimdi yarım dairenin alanını söyleyelim. Hmm, hocam pi çarpı r kare. R kaç? sekiz. sekizin karesi altmış dört. altmış dört pi. Bu bütün dairenin alanıdır. Pi çarpı r kareden. Yarım daire olduğu için bunun yarısını alırım. otuz iki pi. Arkadaşlar şu bölge otuz iki pi'lik bir alana sahip. Bak şurası. Tamamı. Ben bunun içinden beyaz üçgenin alanını çıkarmalıyım. Beyaz üçgenin alanı nedir? Hocam burası dik üçgen. Birini taban birini yükseklik kabul et. Dik kenarları çarpıp ikiye bölün. sekiz ile sekiz, üç, sekiz ile sekiz kök üç çarp altmış dört kök üç. Böl ikiye otuz iki kök üç. Bu da beyaz üçgenin alanı. O zaman geriye kalan saçma bölgelerin alanı bütün alan olan otuz iki pi'den otuz iki pi eksi otuz iki kök üçtür. Aha bu. Yani böyle garip abuk subuk bir cevap çıkabilir mi? Elbette. Elbette. Şunu unutma, bu yarım dairenin alanıydı. Tamam. Şu yarısını buldum. İstenmeyen bölgeye çıkardım. Aha da sana bütün bölgenin alanı bu oldu. Devam edelim. Son soruya geldik. Son soruda size kalp atıyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu da onun işareti. A B C'de merkezi çember yayları birim kağıda çizilerek oluşturulan şeklin alanı kaç birim karedir? Hocam bu nasıl soru, bizi sevmez olaydın diyenler var mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar merkez. Demek ki bak bu merkez olmak üzere bir tane daire çizmiş buraya kadar, sonra buradan sapıtmış. C merkezi daireye geçmiş. Burada bir B merkezi daire çizmiş çizmiş çizmiş. Şöyle gitmesi gerekiyorken burada sapıtmış. D merkezinin etkisi altına girmiş. D'de de beyaz bir tane böyle şey var. Ben diyorum ki tamamlamalıyım, taşımalıyım. Nasıl taşıyabilirim acaba? Şimdi C merkezde de yarıçap bir, A merkezde de yarıçap bir. Bunlar aslında eş. Eşler birbirine tıpatıp. Burada da yarıçap bir, burada da yarıçap bir. Burada beyazın alanı şöyle oluşur arkadaşlar. Görünmüyor, tamam mı? Çünkü şu kıvrımdan anlıyorum. Bir de C D merkezi çember yaylar dediği için anlıyorum ki burası ve burası D merkezine bağlı. Şimdi bak yarıçapları bir, bir, bir olduğuna göre senin bu karenin üstünde oluşturduğun şu bölgenin alanı burada bir yarıçapla karenin altında oluşturduğun şu bölgenin alanına eşittir.
Burası buraya eşit. O zaman bunu sil. Yeşil gel buraya. Bunu sil. Bu alan bu alana eşit olduğu için bunu buraya taşı. Burayı doldur. Aynı mantaliteyle birim merkezli burası bir, buraya kadar bir, bir ya. Şuradan karenin köşesine kadar olan uzaklıkla şuradan, çünkü bu da bir çizdin, köşeye tam ulaşmıyor. Şuradaki alan birbirine eşit oluyor, simetrik. Bunu sil, burayı doldur. Bunu da buraya taşıdım. Artık kalbin şu alt köşeleri yok, alt uçları yok. Bak nasıl bir şekil oldu. Nasıl bir şekil oldu söyleyeyim. Burası düz, düz. Burada tam bir dikdörtgen oldu, ürettin. Artı iki tane yarım daire. Bu ikisi de birleşirse bir tam daire yapar. Yani elimde bir tane şöyle bir dikdörtgen oluştu. Bu ikisini birleştirirsem de bir tane tam daire oluştu. Yarısı yukarıda, yarısı aşağıda, alt alta birleştirdiğimi düşün. Bitti. Bu dairenin alanı burası bir, burası da bir, iki, üç, dört. dört kere birden dört birim kare yapar. Güzel. Peki bu ikisini birleştirip daire elde et. Pardon, dikdörtgenin alanı dört birim kare yapar. İkisini birleştirdim, daire elde ettim. Onun alanı nedir? Pi çarpı r kare. Yarıçapı birdir. birin karesi ne yapar? bir. Yani pi elde ettim. Bu ikisini birleştirip bir daire yaptığımda da oradan pi'lik alan geldi. Toplam alan dört artı pi birim kare yapar. İşte böyle bir cevap çıkabilir. Anladınız değil mi? Burada dikdörtgen elde ettim. Bu ikisinin toplamı da bir tane daire yapar. Bir dairenin alanını buldum. Ve dikdörtgen alanıyla topladım. Ve bakıyorum altta bir şey yok. Bitmiş. Arkadaşlar son derse geldik be. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Son derste beni yalnız bırakmayın. Unutmayın, önce bu kampı alıştırmalarla geo yapacağız. Sonra geo yapan uçar kampımız var. Bu kampın seviyesi biraz daha yüksek. Yani alıştırmalarla geometri temel seviye bir geometri iken geo yapan uçar orta ve üzeri seviye. O yüzden bunu izledikten sonra geo yapan uçar kampını izleyin. Bu da sınav ikizi geometrinin kampı. Oradan devam edebilirsiniz. Son bir dersimiz kaldı. Kendinize çok iyi bakın.